Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Ve bugün sizlerle birlikte yine bir cezalı oyun ve yanında yine Serhat var. Cezamız bu sefer söyle.
Bu sefer pul şey isot yemek.
İsat değil kanka, o pul biber. Puf senin kalıbına.
Ha. Bu benim suratıma. Bu arada merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İki daha var. Settings ne varmış? Sound müzik sürpriz. Neyse. Color. Ben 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 mavi olacağım.
Ver.
Dur.
Tamam, sen mavi ol. Ben yeşil.
Sen hangisi? Jump speed. İki de ben Z X left right hand up diyor. Play.
Ben ne yapacağım şimdi? Ben nasıl oynayacağım?
Kanka Z X and space.
Z X.
And space. Bu ne lan böyle? Bok gibi. Nasıl oluyor? Ha, çizdiği yolları şey yapacağız, tamam.
Ben kazandım.
üç yapan acı biberi yiyorlar.
Çizdiği yolları ne yapacağız?
Çizdiği yollardan geçemiyorsun işte. Her etrafını kaplamaya çalışacağım. Abi kendimi yok ettim.
<laughs>
Tamam tamam abi, çözdüm ben onu. İnanılmaz. Duvarlardan sıçrayabiliyor muyuz ya?
Sinan'ın rejisi.
Ya!
You win.
Göremedim. Biliyorum, tamam.
Sinan bu.
Abi cid. Nefret ederim. Nefret ederim abi. Abi nefret ederim. Nefret ederim. Bunu saymam, bunu saymam.
Yeah, you win. Tamam.
Bunu saymam. Bunu saymam. Gerçekten iğrenç.
Uh.
Ay ayran var şurada.
İç o ayranı, iç iç.
Ay.
Ölme sonra.
Oh tamam. Tamam, çok güzel.
Restart çek.
Tamam. Bir dakika. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ses gelmemiş olabilir az önce. Emin değilim.
Sinan'la yarış yapıyoruz şu an.
Abi gör, sıçramadı.
You win.
Ben Serhat'a bakıyorum aslında, biliyor musunuz? Ben kendime bakacağım artık. Action deneyek mi böyle?
Oo. Daha kan.
Abi!
You win.
İstediğimiz zaman. O map varmış abi.
Hani lan map?
Bak şurada harita varmış. Görüyorum kendimi.
Oley.
Huu! Çok hızlıyım, çok hızlıyım şu anda. Aşırı hızlıyım. Tamam. Senin etrafını sarmaya çalışıyorum şu anda.
Şu an, şu anda acayip hızlıyım ve ben kazandım.
Aa! Görmedim ya.
Son anda.
Abi tamam. Sol elimizle alacağız. Gel la buraya bebe. Dur dur. Action deneyeceğim, bunu sayma. Oba oluyormuş, tamam devam et.
Allah. Allah. Abi kendimi yok ettim ya.
Tamam. Sana bir tane yedireceğiz buna beyler.
Yo, niye yediriyoruz?
Bir dakika videoyu durdur. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yalnız Sinan çok güzel bir giriş yaptı sen orada. Uee! Sinan'a fake atmak istiyor.
Gel la buraya bebe.
Zıplamadı abi, zıplamadı.
Bir tane daha kaybedersen yenersin. Ay yenersin diyorum, yersin.
Yenersin. Ne alaka, sen önceki el dört, dört kere kaybetmiştin.
Yok bu oğlum. Üç kere kaybettim tamam. Üçüncüye kaybedersen G G S baby.
Kırdım kırdım. Ben şu anda Sinan'a bakıyorum, kendime değil.
Ben de bir map'e bir şeye bakıyorum ve yanmak üzere Serhat.
Senin şu anda bütün yaptığın yolları bozuyorum.
Ses... Ha tamam, sesi gitmiş olabilir o arada. Biraz...
Senin yaptığın yolları bozuyorum, biliyor musun?
Şu anda biz mal gibi dolaşıyoruz.
<laughs> Evet. Sinan beleşten kazandın şu anda. Farkındasın değil mi bu bunu beleşten yaptığını?
Slow motion.
Hadi restart çek.
Tamam. Hadi ye bakalım.
Abi ne, bu ne kadar acı ya. Bana hiç acı gelmedi aslında.
E tabi oğlum, Sivaslısın. Ne kadar acı değil. O kadar yine çok acı değil de.
Başla. Uuu, ben çok güzel zıplıyorum.
Böyle bir yutarken yakıyor abi boğazına.
Yo yeah action.
<laughs> Prolukta son nokta.
Sinan'ın bana fake'i.
Prolukta son nokta.
Sinan'ın bana büyük fake'i müthiş. Kendi de yenildi.
Kendimi de patlattım. E, saymam bunu. Saymam.
Sayarsın.
Ben dört ölüm, sen de dört ölüm. Gel gel öpüşek.
Uuu. Uuu. Sinan'ın bana büyük fail'ı.
Fail. İkimiz de öldük. Game over. Tamam, ben de beş, sen de beş. İkimiz de öldük.
Uuu, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Zıptı çıktı, zıptı zıptı.
Tamam.
Zıptı çıktı. Aaaa! Prolukta. Çok proyum arkadaşlar yalnız. Sinan beni öldürmeye çalışıyor, peşimden geliyor. Ben ne yapıyorum şu anda? Ben büyük...
Öldün öldün.
Ölmedim. Hop. Allah belanı. Oradan zıplasam yine sen şey yapardın ki. <laughs> Oha salak.
Kendimi patlattım.
<laughs>
<laughs> Bilerekten. Neyse kanka, altı oldun. Hadi buyur.
Ne buyurun.
Altı oldum. Bir tane daha yiyeceksin. Şşş. Ye buyur, ye buyur.
Üah, çok acı.
<laughs> Oğlum hiç acı değil ki oğlum.
Ay hiç yakmıyor ağzımızı. Ağzımızı hiç yak.
Ya ben bilerek birazcık daha sayısı. Diğerinde tag the table'da sana çok fena koduğum için.
How to yeah.
Aa, yapamadım.
Sinan ye bakalım. Ye onu.
Yapmam. Peki. Yok lan hiçbir şey bunda. Vallahi Allah, ben bunu günlük günlük tüketiyorum ben bunu.
You win.
Ta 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 ta. Beş hareket denemeyeceğim. <laughs> Çapraz deneyeceğim. Gel lan o bir şey. Best win. Best win.
<laughs> Yalnız büyük bir fail, büyük bir fail oldu.
Best win. Best win. Best win. Best win. Best win. Best win.
Ve Sinan kendi
Oba! Patlatmış mı? Fire. Best win. Yedim. Ben hareket deniyorum şu an.
Ben şu anda hiç hızlanamadım biliyor musun?
Kanka bana bak.
You win.
Ben kendime bakmıyordum yemin billah.
Sinan üçüncü aha aha beni kes.
Ne yedim mi lan? Salak.
<laughs>
Sıfır. Yedi K M.
Yeah, I am a pro.
Sla bebe. Obale. Obale.
I am a pro. Oo, Sinan'ın yaptığı yolları yok etmeye çalışıyorum.
O benim hareketim lan.
Yürü la.
Ah, yapamadım hareketimi.
Oley, ben zıpladım. Oo, sen ikinciden de zıpladım.
Bir tane daha kaybedersen sıçarım.
İyileşsin. Neredesin la baba? Gel la öpüşelim. I am a pro.
<laughs> Prolu. Pro. Pro. Alırız façanı pro. Alırız façanı. Alırız façanı. Alırız façanı. Alırız façanı.
Restart çek lan. Tamam ye bakalım.
Alırız façanı.
Ben kazandım.
Hadi gel hep sıçrayak. Sıçrayarak yapalım mı? Ben, sen birazcık daha hızlısın.
<laughs> Uuu. Uuu, arkadaşlar ben dönmem lazım. Kendi yollarımı yok edeceğim, iyi izle.
Yani bu da beceri kardeşim yani. Yapacak bir şey yok.
Beceri değil kardeşim.
Ye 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 hoba. Ye bakalım. Ye bakalım. Bir dakika videoyu durdur.
Hiç acı değil ya.
Aynen hadi devam et. E normal yemek ödülü oldu ya.
Devam edelim. Aynen ha. Hadi böyle sürekli. Güzel güzel.
Hadi gel öpüşelim.
Gel. Oo, oba. Ve, kay ve kaybetti Sinan.
Aa! Hadi bu.
Hadi ye bakalım.
Ne lan, bir tane daha var.
Oğlum sen kaç kere öldün lan?
Tamam, bir tane bir kere daha ölürsem.
I am a pro.
Nerem buralar? Aa!
Oley. Ye bakalım.
Abi!
Ye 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 ye.
Ve öldüm. Mi desem ki oğlum. Bir yemek ödülü lan bu.
Başla. Vuu, vuu, vuu. Yalnız Sinan video yarıda kesilecek. Bu yüzden kazananı belirlese çok iyi olacak.
Şu anda bir kazanan yok moruk. İkimiz de eşitiz. Eğlenceli bir oyun ya. Bunun ikinci partını çekelim ben.
Yalnız Sinan
Vur vur yere, vur kafayı. Vur kafayı Serhat. Vur kafayı Serhat.
yalnız paçayı son anda kurtardım.
Vur kafayı Serhat.
Vuu, Sinan sana doğru geliyorum. Oley ve Sinan, ben kazandım.
Nasıl?
Sinan hiç eşit değiliz.
Tamam, ikinci partta görüşmek üzere. Hoşça kal.